Bu küçük, orta ve büyük yemek meydan okuması. Kızların farklı boyutlarda farklı yemekleri olacak. Bazıları küçük, bazıları orta, bazıları ise büyük yemek alacak. Hepsini yemeleri gerekiyor. Bakalım bunu nasıl yapacaklar? Hadi izleyelim. Bu da ne böyle? Küçük bir brokoli pastasına benziyor. Brokoliden nefret ederim. Ben sevmedim. Ama Nicole'de pasta var, daha büyük. Bende orta boy Mentos pastası var, harika. Ama benim pastam çok büyük ve çok acı. Acı biberli olamaz. İlk Monica olsun. Tamam, benimki en küçük pasta. Bu doğru. Hadi deneyelim. Ay, ne kadar iğrenç bir şey. Monica, dayan dostum. Hadi bitirmene yardım edeyim. İşte böyle, afiyet olsun. Vay canına Britney, bu çok acımasızdı. Yuh, brokoli pastası çok iğrençti. Bir an önce... Ay pardon, özür dilerim. Özür dilerim Nicole. Sorun değil. Sadece biraz kokuyor. Hayır, fazla artık. Ne yapacağımı biliyorum. Monica'nın ağzını böyle kapatacağım. Ördek yardımcı oldu. İşe yaradı. Tamam, şimdi benim sıram. Zaten tadına bakmak istiyorum. Pasta çok iştah açıcı görünüyor. İlk dilimi yiyelim. Vay canına, gerçekten serinletici, beğendim. Ne kadar da harika bir pastaydı. Hem yemiş hem de etraftaki her şeyi soğuk nefesiyle dondurmuş. Bu çok iyiydi. Ama bu pastayla fazla abartmasan iyi olur. Çünkü seni dondurabilir. Nicole soğuktan titremeye başladı. Oh hayır, donuyor. Ve neredeyse dondu. Aynen öyle. Kızlar, ne yapacaksınız? Pastayı deneyemiyorum ama aramızda bir buz kütlesi var. Şimdi bir şeyler düşüneceğim. Ha evet, bir brülör. Nicole'u onunla eritelim. İşe yaramalı. Nasıl ya? Olmuyor. Mentos o kadar mentollü ki Nicole çok soğudu. Durması gerekiyordu. Aa, yeter artık. Ne? Ne oldu? Aa, özür dilerim. Aa, kafam yanıyor. Ne düşünüyordunuz siz? Ateşi söndürün. Bu çok soğuk ve çok sıcak. Nicole, memnun edilemiyorsun. Kızlar, Nicole'e yardım edin. Yanıyor. İşte böyle harika bir fikirdi.
Okay. Bu mu yardım? Britney pastanı ye hemen. Hmm. Tamamdır. Ama çok korkuyorum. Acı olacak. Tamam, bir parça alalım. Ama hangisini? O yemeyeceğim. Yiyeceksin. Britney kendine gel. Bu sadece büyük bir acı biberli pasta. Bunu yapabilirsin. Büyük bir parçayla başlayalım. Çok büyük. Kızlar denemen için seni rahat bırakmayacaklar. Hadi başla. Bakalım Britney'e ne olacak? Vay be, yüzün kızardı. Aynen, çok fena, canım yanıyor kızlar, patlayacağım. Vay be, bu sadece bir ısırıktan oldu. Ne kadar da tatlı, minik bir Nutella. Ben de orta. Hoşuma gitti. Hemen denemek istiyorum. Nicole'de ne var? Vay be. Evet, ben de bir kova Nutella var. Kocaman bir kova, memnun oldum. Şimdi ellerinizi çekseniz iyi olur. Pekala, ben Nutella'mın tadına bakacağım. Çok lezzetli kokuyor ve bir fikrim var. Küçük bir Nutella'yı küçük eller ve küçük bir kaşıkla yemelisiniz. Böylesi doğru olur. Deneyelim. Vay be, ne kadar tatlı görünüyor. Çok hoşuma gitti. Leziz.
Mm.
Biraz daha ve birazcık.
Oh.
Hoşuna gitti. Aynen, ama maalesef çok çabuk bitti Nutella'm. Şimdi sıra Monica'da. Tamam, öyle olsun. Nutella'yı çok severim. Açalım. Ay, gözüme geldi. Daha dikkatli olabilir misin? Oh, özür dilerim Nicole, istememiştim. Çok garip oldu. Nutella'yı deneyelim. Hmm, çok güzel. Monica çok iştah açıcı yiyor. Biraz daha Nutella istiyorum. Aa, bir şeyler ters gidiyor. Tuhaf görünüyorsun. Ambulans, çabuk gelin. Bir hastamız var. Monica baksana. Yüzünde kırmızı lekeler var. İnanmıyorum. Anne, olamaz. Nutella'nın suçu mu? Sivilceler. Çok çirkin görünüyorum.
Oh my God.
Alerjim var. Evet, aynen öyle. Sivilceleriniz var. Bu bir alerji belirtisi. Tedavi olmalısınız. Monica doktorlardan ve özellikle de iğnelerden ölümüne korkuyor. Kaçma Monica, sağlıklı olmak istiyorsun. O zaman iğne yapmalısın. Acıtmıyor. Nereye gitti arkadaşınız? Ay, işte burada. Şimdi iğne yapacağız. Aa, çok acıttı. Şimdi iyi, iyi günler. Nutella'yı yedi ve çok acı olmalı ama sivilceler geçti. Sıra Nicole'de. Ne düşündün? Bu kadar çeşmeyi nereden buldun? Aslında harika bir fikir. Ona neden ihtiyacın var?
Her şey kontrolüm altında. Şimdi alıyoruz çeşmeyi ve Nutella'nın içine koyuyorum. Tam kovanın içine. Baksanıza, Nutella'm çeşmeden akıyor. Çok havalı. Şimdi onu içebilirim. Aa, sadece bir pipete ihtiyacım var. Tadına bakalım. Hmm, ne kadar lezzetli. Vay be, bu harika bir şey. Herkes bir kova Nutella içmek isterdi. Ne? Hepsini içtin mi? Vay be, hiç fark etmedim bile. Bitti mi? <laughs> Evet, kova boş. Ne yazık ya. Tam da havaya girmiştim. Biraz daha Nutella istiyorum. Bu sefer Maltesers. Nicole'de çok küçük bir kova var. Çok havalı. Ama Monica'da orta boy bir kova. Güzel görünüyor. Bu kesinlikle karnını doyurabilir. Ama Britney hepinizden daha şanslı. Onda kocaman dev bir kova var ve kocaman Maltesersler var. Kızlar, ben başlamak istiyorum. Sorun değil, değil mi? Harika. O zaman deneyelim. Ama nasıl? Bir, bir fikrim var. Waffle makinesini kullanacağım. Nasıl yani? Ne yapmak istiyorsun Nicole? Anlamadık. Ben de Malteserslerimi alıp waffle yapacağım. Şimdi her şeyi göreceksiniz ve beni imreneceksiniz. Waffle makinesini açıyoruz ve Maltesers'imi oraya döküyorum. Kapatıyorum ve bekliyorum. Gülün gülün. Aa, hazır. Kontrol edelim. Oldu. Çikolatalı waffle. Gerçekten Maltesers'ten yaptın. Bu harika bir şey. Kızlar, Nicole'un fikriyle dalga geçtiğinizde büyük bir hata yaptınız. Çok lezzetli değil mi? Aynen öyle. Çok havalı ama az maalesef. Doymadım. Ama şimdi sıra Monica'da.
Let's go!
Harika. Bu kadar çok Maltesers nasıl yenir? Ve bir fikrim var. At ve yakala. Oldu. Gördünüz mü? Bu çok eğlenceliydi. Kovayı ters çeviriyoruz. Şimdi tüm Maltesersler önümde. Birkaç tane yiyebilirim. Çok lezzetli ve tatlı. Vay canına, çok havalı görünüyor. Paylaşır mısın?
Okay.
Hayır, bu benim yemeğim. Sanırım bir fikrim var. Marshmallow'yu çıkaracağım. Ortasına dökeceğim. Ve şimdi ise jelibona ihtiyacım var. Pekala.
Oh.
Ha, sanırım buldum. Nicole'un kulağının arkasındaydı. Açıp marshmallow'ların yanına koyuyoruz. İşte burada koyalım. Mükemmel görünüyor. Şimdi de hep birlikte deneyeceğim.
Vay canına, bu çok tatlı ama çok lezzetli olacak. Vay be, bu çok havalı bir fikir Monica. Ama yemek yerken dikkatli olmalısın. Her yerin çikolata oldu. Hmm, çok lezzetli. Dayanamıyorum. Monica, her şey yediğine göre artık benim Maltesers yeme zamanım geldi. Çok uzun süre bekliyordum. Hadi deneyelim. Çok büyükler ve çikolataya bayılırım. Hadi ilkini deneyelim. Hmm, çok lezzetli. Britney çok iştah açıcı yiyor. Ben de acıktım ya. Ben de Maltesers istiyorum. Bir fikrim var. Britney'i korkutalım. Örümcek görünce çok korkacak. Sonra da kaçacak. Ya da bayılır. Biz de onun şekerlerini yeriz. Harika bir plan. Hadi yapalım şunu. Çok lezzetli. Örümceği dikkatlice kafasının üzerine koyuyoruz ve bağırmalıyız. Aa, kocaman bir örümcek. Ne? Ne? Kim? Aa, başında kocaman bir örümcek var. Çekin onu, çekin, korkuyorum. Vay canına, her şey Monica'nın planladığı gibi oldu. İşte bu. Şaka dediğim böyle olur. Şimdi siz de Britney'nin Maltesers'ini yiyebilirsiniz.
What?
Bu ne? Hmm. Büyüteçle daha yakından bak. Görmüyor musun? Ah, yani bu mini Chupa Chups çok küçük. Peki ya diğerlerinde? Ah, Britney'de orta boy bir lollipop var. Mükemmel. Ama Monica'da ise kocaman bir lollipop var. Denemek için sabırsızlanıyor. Dur, ilk ben deneyeceğim. Bendeki en küçüğü. Denemek istiyorum ve bir fikrim var. Patlayan şeker kullanacağım. Masaya dökelim. İşte böyle. Şimdi de lollipopumu yalayalım. Çubuğu şekerin üzerine kaplaması için karamele batırıyoruz. Vay be, harika bir fikir Nicole. Hemen dene, lezzetli olmalı. Süper. Ama bu kadarcık küçük bir lollipop birkaç saniyeye biter. Hmm. Durun bir dakika. Bu havai fişek de nereden? Ah, gerçekten bir gösteri. Patlayan şeker. Şimdi ise sıra Britney'de. Oley! Ben de öyle düşünmüştüm. Bu çok lezzetli. Ve sanırım bir fikrim var. Matkabın ucuna lollipopu takabilirim. Ne ama neden? Böylece daha çabuk yiyebilirim. Bakın, matkabı çalıştırıyorum ve sakızlı şeker dönüyor. Eğer onu dilime koyup matkabı çalıştırırsam dilimin etrafında dönecek. O zaman onu daha çabuk bitirebileceğim. Vay be, bu gerçekten harika bir fikir ama dilin iyi olacak mı? Aa, hayır, delik var. Korkunç. Bunu bir daha yapma. Şimdi sıra Monica'da. Hadi dene.
Of ya, çok ağır. Kaldıramıyorum. Ama nasıl deneyeceğim? Aa, bir fikrim var. Ben şimdi lollipopu kıracağım. Çekiç yardımıyla paramparça edeceğim. Hızlıca yapalım şunu. Küçük bir parçalara ayrıldı. Evet, çok havalı düşündüm. Şimdi tadına bakabilirim. Ama bir fikrim var. Şimdi bir huni alacağım ve ağzıma dökeceğim. Nicole, yardımcı olur musun? Tabii ki. Hadi bir avuç alalım ve dökelim. Vay canına, hepsini bu kadar çabuk mu yiyorsun? Harika. Hepsini döktüm. Teşekkürler. Çok lezzetliydi. Doydum. Aa, ama biraz midem bulanıyor. Ay, zavallı.